Sevgili fizik canavarları, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bu videoda da sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz ve mutluluğunuz yerindedir. Sevgili fizik canavarlarım, biz bu videoda size sıvıların kaldırma kuvveti meselesini anlatacağız. Aslında sıvıların kaldırma kuvvetine gelmeden önce size şunu söyleyeyim. Akışkanlar, bunun içerisinde gazlar da var. Her ikisi de aslında içinde bulunan cisimlere bir kaldırma kuvveti uygularlar. Yani aslında açık hava da bir kaldırma kuvveti uygular. Mesela uçan balonu düşünün, bir çocuk balonunu düşünün. İçerisinde helyum doldurulmuş olan bir balonu bıraktığınızda balonun havaya doğru yükseldiğini görürsünüz. Buradan şunu algılayabilirsiniz. Bunu yukarıya doğru götüren bir ne olmalı? Kuvvet olmalı ki bu kuvvette açık havanın uyguladığı kaldırma kuvvetidir arkadaşlar. Ancak biz bu videoda size sıvılar üzerindeki kaldırma kuvvetine bakacağız. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden bunun ne olduğuna beraberce bakalım. Ne diyoruz? Sıvıların kaldırma kuvveti diyoruz. Şimdi şekilde görüldüğü gibi sıvı içerisine girmiş bir neyiniz var? Geminiz var arkadaşlar. Bu gemiye sıvı tarafından yukarıya doğru ne uygulandığını görüyorsunuz? Kuvvet uygulandığını görüyorsunuz. Sıvılar içlerinde bulunan bütün cisimleri yukarıya doğru iterler. Bu itmelerinin nedeni onların cisimlere uyguladığı nedir? Kaldırma kuvvetidir diyeceğiz arkadaşlar. Mesela biz sağ tarafta gördüğünüz gibi görsel birdeki şamandırada ya da görsel ikideki kayık üzerinde kaldırma kuvvetini görebiliriz. Nasıl göreceğiz? Şöyle göreceğiz. Aslında normalde bu adamların bir ağırlıkları var. Nereye doğru aslında? Ağırlıkları aslında yeryüzüne doğru. Yani G ağırlıkları aslında yeryüzüne doğru bir G ağırlıkları var. Ama bu adamlar batmıyorlar. Bu adamlar batmıyorsa bunu dengeleyecek bir ne olması lazım arkadaşlar? Kaldırma kuvveti olması lazım. Daha doğrusu kuvvet olması lazım. İşte bunu dengeleyecek olan kuvvete biz ne diyoruz? Kaldırma kuvveti diyoruz. Yani F K diyoruz arkadaşlar. Bunu kim bulmuş? Milattan önce iki yüz seksen yedi ile iki yüz on iki arasında yaşamış olan Arşimet denilen vatandaş bulmuş. Sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvvetini keşfetmiş. Bunun hikayesini herhalde hepiniz biliyorsunuzdur. Gelin isterseniz bu Arşimet'in ne dediğine, ne anlattığına bakalım. Arşimet ilkesi şunu söylüyor. Diyor ki bir kısmı veya tamamı akışkana batan bir cisme cismin yer değiştirdiği akışkanın ağırlığına eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etkir. Yani şöyle söylüyor arkadaşlar. Diyor ki biz daha önce daha önce e, madde ve özellikleri Videosunda vermiştik size. Şunu söyledik aslında. Dedik ki orada kardeşim eğer bir cisim sıvı içerisine batıyorsa sıvı içerisine giren ya da sıvı içerisindeki kapladığı hacim kadar hacimde sıvıyı ne yapar dedik? Yükseltir dedik. Aslında bu adam sıvı içerisinde ya da şuradaki adam fark etmez, her ikisi de aynı şeyi ifade edebiliriz. Bu adam aslında sıvı içerisine girmeden önce bu yokken sıvı seviyesi şuralarda bir yerdeydi. Ama bu adam sıvıya bırakıldığında sıvı seviyesi buraya kadar yükseldi. Buradaki yükselen miktar aslında cismin sıvıya batan hacmi kadardır. Cismin batan hacmi kadardır arkadaşlar. Yani cisimler batan hacimleri kadar hacimde sıvıyı yükseltirler. Arşimet de şunu söylüyor ki bir cismin diyor yer değiştirdiği akışkanın, yani yükselttiği akışkanın ağırlığı ne kadarsa bu yükselttiği ya da burada taşırdığı. Şimdi burada ne yapıyor? Bir sıvıyı taşıyor. Burada taşan sıvının bir ağırlığı var. Taşan sıvının ağırlığı ne kadardır arkadaşlar? Cismin batan hacmi, yani şöyle söyleyeyim aslında taşan sıvının ağırlığı aslında ağırlık neydi? Önce onu ifade edelim size. Ağırlık aslında M G idi. M neydi burada? D V çarpı G idi. O zaman buradaki V dediğim şey taşan sıvının ağırlığı için taşan sıvının önce hacmini bulmamız lazım. Hacmi ne kadardır bunun? Bu cismin batan hacmi kadardır. O zaman ben buna batan hacmi kadar V batan çarpı sıvının öz kütlesine eğer D S dersek D sıvı çarpı buradaki G geleceği için o zaman taşan sıvının ağırlığı budur arkadaşım. V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Arşimet de diyor ki işte bu taşan sıvının ağırlığı her durumda kaldırma kuvvetine eşittir diyor. Aslında bizim için en önemli olan mesele budur. Arşimet için verilen bilgi budur. Yani cisim nerede olursa olsun. Aslında birazdan göreceğiz. Bunun üç durumu var. Tamamı ee, bir kısmı batık askıda kalabilir. Tamam batık askıda kalabilir ya da dibe batabilir. Bu üç durumdan hangisi olursa olsun her durumda taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Burada en önemli bilgi budur. Aslında Arşimet'le ilgili bilmeniz gereken en önemli mesele de budur. Gelin isterseniz bunu ayrıntılı bir şekilde anlatalım. Şöyle diyelim. Cisimlerin sıvı içerisindeki denge durumlarını verilmiş. Mesela birinci durumda diyor ki yüzen bir cismim var. Şimdi cisim yüzse de askıda da kalsa her durumda cismin üzerine etkeden kuvvet diyagramını çıkartmanız lazım arkadaşlar. Kuvvet diyagramı bir. Ağırlık banko. Bakın her ikisinde de ağırlığı gösterdim. Kaldırma kuvveti banko. Yani sıvı içerisinde bulunan bütün cisimlere sıvılar yukarı yönlü bir kaldırma kuvveti uygularlar. Bu da banko. Burada hiç sıkıntı yok. Burada bizim bilmemiz gereken öncüller var. Yani burada bizim bilmemiz gereken öncüller daha önce madde ve özelliklerinde verdiğimiz öncüllerden olduğu gibi bir aslında bir diyelim buna biz şöyle diyelim. Öz kütle ile ilgili mesele. Öz kütle ile ilgili mevzuyu verelim önce. Öz kütle ile ilgili mevzuda şunu söylüyoruz. Diyoruz ki Eğer bir cisim sıvıda yüzüyorsa cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. Yok. Eğer tamam batık askıdaysa o zaman cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir. Önce birinci öncülde bunu belirleyelim. İkinci öncülde neyi belirleyeceğiz? İkinci öncülde kuvveti belirleyeceğiz arkadaşlar. Kuvvet diyagramını belirleyeceğiz. Şimdi kuvvet için şunu söylüyoruz. Şimdi Newton'un birinci yasası eylemsizlikti. Neydi eylemsizlik yasası? Bir cisim bulunduğu konumu koruyorsa üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesi neydi arkadaşlar? Sıfırdı. O halde buna yukarıya doğru etki eden F K aşağıya doğru olan G'ye eşit olmalı ki bu cisim bulunduğu konumu korusun. Yani burada kaldırma kuvveti G'ye nedir arkadaşlar? Eşittir diyeceksiniz. Ama aynı durumda burada da aynısını söyleyeceksiniz. Burada da F K neye eşittir diyeceksiniz? G'ye eşittir diyeceksiniz. O halde cisim sıvının içerisinde dengede olduğunda kaldırma kuvveti neye eşitmiş? Cismin ağırlığına eşitmiş. Burada neymiş? Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına yine eşitmiş. Bakın burada da eşit, burada da eşittir. Buraya dikkat edin. O halde şimdi taşan sıvının ağırlığı her durumda neye eşitti? Taşan sıvının ağırlığı her durumda neye eşitti? Kaldırma kuvvetine eşitti. O halde bak olaya dikkat edin şimdi. Şimdi buradaki taşan sıvının ağırlığı eğer kaldırma kuvvetine eşitse, ki bu kaldırma kuvveti de ağırlığa eşitse. Şimdi sen buraya G kadar bir ağırlık attın. Buradan giden sıvı da G kadar olduğuna göre burada G geldi, G gitti. O zaman bu kapta ağırlaşma ne yapmayacaktır arkadaşlar? Olmayacaktır. Aynı durum sağdaki kap için de geçerlidir. Burada da yine ağırlaşma ne yapacaktır arkadaşlar? Olmayacaktır diyeceksiniz. Peki dibe batıyorsa, batmışsa bir, önce öz kütle ile ilgili meseleye bakacağız. Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Cismin öz kütlesi büyükmüş ki dibe batmış. İki, cisim aşağıya doğru hareket ettiğine göre cismin üzerine etkeden kaldırma kuvveti ağırlıktan küçükmüş. Yani ağırlık F K'dan büyükmüş. Bu nedenle bu adam yukarıya doğru gidememiş, aşağıya doğru gitmiş. Ama her durumda taşan sıvının ağırlığı neye eşit arkadaşlar? Üçüncü öncülde taşan sıvının ağırlığı F K'ya eşitti. Şimdi buradan F K kadar sıvı taştı. E buraya da G kadar geldi. Ve F K da G'den daha küçük. O halde G geldi. G'den küçük bir şey gittiğine göre bu kapta ağırlaşma ne yapacaktır arkadaşlar? Olacaktır diyeceksiniz. O zaman bu, bu kapta ağırlaşma vardır diyeceksiniz. Gelin isterseniz bir örnekle arkadaşlar meseleyi biraz pekiştirmeye çalışalım. Şöyle diyor, diyor ki ağzına kadar diyor sıvıyla dolu taşıma kabı içine içleri dolu ağırlıkları eşit K, L, M cisimleri üstten yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi biraz sıvı taşıyarak dengeye geliyorlar.
Şimdi burada önemli olan mesele şu. Bunları biz ayrı ayrı bırakıyoruz. Yani K'yı, L'yi, M'yi bırakıyoruz. Bıraktığımızda yavaşça cisimlerin denge durumlarının şekildeki gibi olduğunu görüyoruz. Şimdi birinci öncüler soruyor. Öz kütleler arasındaki ilişki. Şimdi A şıkkını çözümleyelim. A şıkkında diyor ki öz kütleler arasında. Ne dedik? Dibe batanın öz kütlesi sıvıdan büyük. Yüzenin öz kütlesi sıvıdan küçük. Askıda kalanın öz kütlesi sıvıya eşit. O halde demek ki D K burada en büyük öz kütleye sahip. Sonra D L, sonra da ne gelecektir? D M gelecektir arkadaşlar. Cisimlere etkiden kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki. Yani B şıkkında neyi soruyor bize artık? Kuvvetle ilgili meseleyi soruyor. Şimdi kuvvetle ilgili meselede şunu söyledik. Dedi ki kardeşim L ve M için kaldırma kuvveti neye eşitti? Ağırlığa eşitti. Tekrar edelim. L ve M için L ve M'de F K eşittir G. Şimdi bu adamların ağırlıkları eşit. Eğer bu adamın ağırlıkları eşitse o zaman bunların F K'larının da ne olması lazım? Eşit olması lazım. O halde burada F L ile F M'nin birbirine eşit olduğunu görüyorum. Ama K'ya geldiğimizde K'da aşağıya doğrulan ağırlık yani G K buna uygulanan kaldırma kuvvetinden daha büyükmüş. Ki bu adam dibe gitmiş. O halde bunun kaldırma kuvveti yani K'nın kaldırma kuvveti daha küçükmüş diyeceksiniz arkadaşlar. Cisimlerden hangileri kendi ağırlığı kadar sıvı taşırır? Ne dedik? Bir önceki sayfada yüzenlerinki yani L ve M'ninki kendi ağırlığı kadar taşırır demiştik. Hatırlayın. İsterseniz bir önceki sunuya dönebilirsiniz. Videoyu biraz geri alarak oraya bakabilirsiniz. Cisimlerden hangileri kendi hacmi kadar sıvı taşırır? Bakın neye kadar? Hacmi kadar. Cisimler batan hacmi kadar sıvı taşırırdı. L ile K'nın tamamı batık olduğu için o zaman bunlar ne yapacaktır? Hacmi kadar sıvı taşıyacaktır. O halde cevap ne olacaktır? K ve L olacaktır. Peki hangi cisimler konulduğunda kapta ağırlaşma olmamıştır? Kendi ağırlığı kadar sıvı taşıranlar arkadaşlar. O da L ve M olacaktır diyeceksiniz. Peki devam edelim arkadaşlar. Diyor ki içlerinde diyor dört gram bölü santimetre küp üstünde sıvı bulunan bir kaba A ve B cisimler konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Eyvallah. A ile B'nin öz kütlelerinin oranı nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bu soruların çözümünde bakın yapmanız gereken şey kuvvet eşitliği yazmaktır. Eğer bir adam dengede duruyorsa yani aşağıya ya da yukarıya doğru gitmiyorsa üzerine etki eden kaldırma kuvveti ağırlığa nedir? Eşittir diyeceksiniz. Sevgili canavarlarım, sevgili fizik canavarları. Bakın A için ve B için gelin beraberce yazalım. Kaldırma kuvveti aslında şuraya bir genel denklem yazalım. F K eşittir G yazalım. A ve B için yazalım. A'nın batan hacmi kaç bölüme batmış? Bakın bir, iki, üç bölümü batmış. Yani üç V batmış.
D S öz kütleli sıvıya yer çekilmesi G. F K'nın formülünü tekrar şuraya yazıyorum. V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. Unutmayın. G yazıyorum şimdi. G neydi arkadaşlar? V cisim çarpı D cisim. Yani altı V hacme sahiptir. Burada A çarpı D A çarpı G. Şimdi B için yazalım arkadaşlar mesela. B'nin ne kadar batmış? B'nin de yine üç V'si batmış D S'ye G kadar. Ama hacmi ne kadar? dört V çarpı D B çarpı G kadar. Bakın bunları taraf tarafa eğer ifadeye oranlayacak olursanız. Bakın bunlar birbirini götürdüler. Bakın şunlar birbirini götürdüler. Şunlar da birbirini götürdüler. O zaman D A bölü D B oranı kaç çıkacaktır arkadaşlar? İçler ve dışlar çarpımından dolayı iki bölü üç çıkacaktır diyeceksiniz. Evet sevgili fizik canavarları. Bir sonraki soruyla devam edelim. Şöyle diyor. Diyor ki altmış gram olan diyor K cismi şekil birdeki gibi diyor sıvı içerisinde diyor. Dengede duruyormuş. E K cisminin üzerine ne yapmışlar? Bir cisim koymuşlar. Ne kadar kütlesi? M kadar. M kadar kütlesi olan bir cisim koymuşlar. Şekil ikideki gibi dengede kalmış. Şimdi bakın aslında tabii neyse şöyle çözeceğiz. Yine burada aslında kuvvet diyagramını yazacağız ama yorum da yapabilirdik aslında burada ama kuvvet diyagramını yazalım yine. Yani şöyle yazacağız. Diyeceğiz ki bu adamlar dengede duruyorlar. Yine bu adamlar için F K eşittir G'dir. Yani hem birinci için hem de ikinci için F K eşittir G yazacağım. Burada üç V batmış. D sıvıya çarpı G ama burada ağırlık sadece K'nın ağırlığı var. Ama ikinci öncülde arkadaşlar ikinci şekilde ne kadar batmış? beş V batmış. Dikkat edin. beş V batmış D sıvıya. Ama burada G K artı M var. Şimdi G K dediğim şey ne kadar arkadaşlar? G K dediğim şey üç V D S G. O halde ben burada G K girdiğim yere üç V D S G yazarsam burada M ne çıkacaktır arkadaşlar? iki V D S G çıkacaktır. Şimdi bana şunu söylüyor. Diyor ki bu altmış gram diyor. Şimdi üç V D S G şöyle diyeyim. üç V D S G eşittir altmış gramsa o zaman iki V D S G x gramdır diyebilirsiniz. Buradan eğer oranlayacak olursanız meseleye ne çıkacaktır x arkadaşlar? kırk gram çıkacaktır. O halde M kütlesi ne kadarmış arkadaşlar? kırk grammış diyeceksiniz. Şimdi geldik başka önemli bir meseleye. Önemli mesele şu. Buraya kadar olan durumda aslında tek sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetine baktık. Peki eğer sıvı birden fazlaysa ve bu sıvılar birbirine karışmıyorsa, yani bir heterojen karışımın varsa o zaman ne yapacaksın? Eğer heterojen karışımın varsa Şunu bil. Her sıvı içinde bulunan cisme bir kaldırma kuvveti uygular. Yalnız burada iki tane sıvım var. Biri D bir öz kütleli, diğeri D iki öz kütleli. İsterseniz önce burada öz kütle ile ilgili yorum yapayım ben size. Şimdi A şıkkı diyelim, yani birinci öncülde şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki cisim, ya ben bunun öz kütlesine eğer D C diyecek olursam cismin öz kütlesi D ikiden küçük. Niye? Çünkü onda yüzüyor. Ama D birden büyük çünkü onda batmış. O zaman şöyle söylüyorum. Diyorum ki D cisim D birden büyüktür ama D ikiden küçüktür. iki. Şimdi cisme uygulanan kaldırma kuvveti her ikisi, yani V bir hacmi D bire, V iki hacmi D ikiye battığı için her ikisinin ayrı ayrı uyguladığı kaldırma kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Yani burada F bir birinci sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti, burada F iki ikinci sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti diyeceksiniz. O halde ben burada aslında F K eşittir G yine yazacağım. Çünkü yine dengede bu adam aşağı ya da yukarı gitmiyorsa. O zaman burada F K dediğim şey F bir ile F ikinin toplamı neye eşit olacak burada? Cismin ağırlığına eşit olacak. F bir ne kadar peki burada? V batan çarpı D sıvı, yani V bir çarpı D bir artı V iki çarpı D iki. Tabii ben bunları G parantezine aldığımı unutmayın. Eşittir diyeceğim. V bir artı V iki çarpı D cisim çarpı G yazacağım. Buradaki G'ler zaten birbirini götürürse arkadaşlar. O zaman burada ne gelecek? V bir D bir artı V iki D iki eşittir V bir artı V iki çarpı D cisim cevabı benim için olacaktır arkadaşlar. İşlemin sonucu olacak. Artık burada ne verildi, ne soruluyor? Ona göre ifadeyi yorumlayacaksınız. İsterseniz bununla ilgili bir tane soru çözelim arkadaşlar. Gelin beraberce şöyle diyeceğiz. Tabi bu arada fizik canavarından çevrenize bahsetmeyi unutmuyorsunuz. Değil mi? Bu kanaldan istifade eden sayısını artıracağız. Böylelikle bu kanalı ne kadar çok kişiye ulaştırırsak bu kanaldan istifade eden, yararlanan sayısı da o kadar fazla olacaktır. Emekleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Peki. Şimdi sevgili fizik canavarları. Bakın burada bir heterojen karışımınız var ve K cismi heterojen karışımların arasında duruyor. Bana şunu söylüyor ki birbirine karışmayan D ve iki D yoğunluklu sıvılar içerisinde K cismi çekirdek gibi dengede. E, musluk açılıp diyor sıvı akışı durduğunda cismin içindeki yeni durum nasıl olur? Şimdi burada önemli olan mevzu şu. Siz bu musluğu açtığınızda musluğun bulunduğu seviye nerede? iki D öz kütleli sıvıya kadar olan, yani şuraya kadar olan yerde. O halde buradaki D öz kütleli sıvının tamamı ne olacaktır arkadaşlar? Boşalacaktır. Şimdi ilk durumda, birinci durumda bu cisme hem D öz kütleli sıvının hem de iki D öz kütleli sıvının uyguladığı bir kaldırma kuvveti var mı? Var. Peki sen yukarıdaki D öz kütleli sıvıyı ortadan kaldırırsan, yani aslında buradaki aşağıya doğru olan ağırlığı G'yi dengede tutan F bir ve F iki Kuvvetlerinden iki tane kuvvetle, yani şu anda birinci durum için F aslında F D diyelim artı F iki D, yani D ve iki D üstü cisimlerin sıvıların uyguladığı kaldırma kuvveti eşittir G diyecek olursam denge, denge sağlarken ne olmuş? Buradaki D üst kütleli sıvıyı ortadan kaldırınca otomatik olarak bu adam ortadan kalkmış olacak. E bu adam ortadan kalkarsa o zaman buradaki ifadenin ne olması lazım? Her ikisinin dengeleyebilmesi için bunu büyümesi lazım. Peki bunu nasıl büyüteceksin sen? E şimdi bu neye eşitti? V batan çarpı D sıvı çarpı G. E şimdi G sabit aynı ortamda. E sıvının üst kütlesi sabit. Buradaki iki D'nin üst kütlesi üzerinde bir değişiklik yapmıyorsun. O zaman burada V batan artırman lazım. O halde cisim iki D'ye biraz daha batacaktır. O halde cevapta bakacağım şey iki D'ye biraz daha batmış olan bir cevap arıyorum ki orada cevabı ne olacaktır arkadaşlar? C şıkkı olacaktır diyeceğiz. İp gerilmesi sorusu arkadaşlar. Genelde böyle yorum sorularında çok karşınıza çıkan soru formatlarından bir tanesidir bu. Şimdi burada tabii yine bir kuvvet diyagramı çıkartmamız lazım. Yani bir de burada bir kuvvet dengesinden bahsedeceğiz aslında. dokuzuncu sınıfın <coughs> Newton'un eylemsizlik yasasında verdiğimiz mesele aslında bir denge meselesinden bahsedeceğiz burada. Şimdi bir soru gördüğünüzde ya da bir cisim gördüğünüzde yapmanız gereken ilk ve en önemli şey aslında üzerine etki eden kuvvetleri belirlemektir. Bir, bu cismin aşağıya doğru bir ağırlığı var mı? Elbette ki var. Peki bu cismin yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti var mı? Elbette ki var çünkü sıvı içerisinde. O halde ben burada cisim üzerine etki eden kuvvetleri çizecek olursam aşağıya doğru G var. Aşağıya doğru T var. Yukarıya doğru da F K var. O halde bu adam dengede olduğundan, yani yukarıya da aşağıya doğru gitmediğinden bu cismin üzerine etkeden toplam kuvvetinin ne olması lazım arkadaşlar? Sıfır olması lazım. O halde yukarı çeken F K'nın aşağıya doğru olan G ile T'nin toplamına ne olması lazım? Eşit olması lazım diyeceksiniz. Buradan tabi T ip gerilmesi neye eşit olacaktır o zaman? F K eksi G'ye eşit olacaktır. Peki buraya bakalım arkadaşlar. Buradaki ifadede bu adamın aşağıya doğru bir ağırlığı var mı? Var. Yukarıya doğru kaldırma kuvveti var mı? Elbette ki var. O halde ben bu kuvvetleri şekil üzerinde gösterecek olursam aşağıya doğru sadece ve sadece G var. Ama yukarıya doğru ne var? Yukarıya doğru hem F K var hem de T var. O halde cisim dengede olduğundan yukarı çeken aşağı çeken eşit olacağından ne diyeceğim? F K artı T eşittir diyeceğim G. O zaman buradan T ne çıkacak arkadaşlar? G eksi F K çıkacak. O halde aslında <coughs> burada şunu da söyleyebilirim ben size. Cisimler, bakın cisimler havadayken G ağırlığında gelir ama sıvı içerisine girdiğinde F K kadar hafifler. O halde biz şöyle diyebiliriz. Cisimler sıvıda F K kadar hafifler diyeceğiz arkadaşlar. Yani kaldırma kuvveti ne kadar artarsa, ne kadar büyük olursa sizin ya da işte cismin, sıvı içerisindeki cismin ağırlığı azalacaktır. Ki bunu eğer yazın yüzme havuzuna ya da denize girdiğinizde hissedersiniz mesela. Girdiğinizde rahat yürüyorken ve hareket edebiliyorken işte sudan çıktığınızda vücudunuzun ağırlaştığını, yer tarafından daha fazla çekildiğini aslında hissetmeniz lazım. Hissediyorsunuzdur. Nedeni de kaldırma kuvvetinden dolayı arkadaşlar. Suya girdiğinizde kaldırma kuvveti kadar aslında hafiflemiş olursunuz. Böylelikle hareketiniz daha rahattır. Mesela fizik tedavilerin e, su içerisinde yaptırılması, mesela onların daha rahat işte elini, kolunu, ayağını hareket ettirmelerini sağlaması mesela kaldırma kuvvetinin hafifletme etkisinden dolayıdır. Aklınızda burada bulunsun. Şimdi şöyle söylüyor. Diyor ki kardeşim benim e, iki tane cisim var. X ve Y cisimleri. T bir ve T iki ip gerilmeleri var. Şekildeki de dengedeymiş bu adamlar. Tamam. Şimdi diyor ki musluktan öz kütlesi sudan büyük. Hmm. Şimdi biz bunun içerisine öz kütlesi sudan büyük ve su ile homojen karışabilen sıvı aktarıyoruz. Ne olur? Sen buraya öz kütlesi daha büyük bir sıvı katarsan o zaman burada suyun öz kütlesi artar mı? Peki bunun öz kütlesi artarsa kaldırma kuvveti dediğimiz şey V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğundan dolayı sen buradaki D S'yi artırdığın için F K da artar mı? Peki F K artarsa her ikisi de yukarıya doğru daha fazla itilir mi? Sen bunu ne kadar fazla yukarıya doğru itersen T biri o kadar azaltırsın. Sen bunu ne kadar yukarıya doğru itersen T ikiyi de o kadar artırırsın. O zaman azalır artar veren cevap benim için ne olacaktır arkadaşlar? Doğru cevap olacaktır diyoruz. Peki sevgili fizik canavarları, yine örnek diyelim ve devam edelim. Şöyle diyoruz. Ağırlıkları eşit K L M cisimleri sıvı içerisinde şekilde gibi duruyorlar. Cisimlere etkeden kaldırma kuvvetlerinin büyüklük ilişkisi nasıldır diyor. Şimdi bakın hatırlayın, ben size şunu söyledim. Dedim ki bu cisimlerin, yani yüzen cisimlerin kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşitken batan cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyüktür. E şimdi bu adamların ağırlıkları eşitmiş. Yani buradaki G'ler eşit. G'ler eşitse o zaman K ile L'nin kaldırma kuvvetleri eşittir. Yani diyeceksiniz ki K'nın kaldırma kuvveti L'nin kaldırma kuvvetine eşittir. Ama burada M'nin kaldırma kuvveti bunlardan nedir diyeceksiniz arkadaşlar? Daha küçüktür demeniz gerekiyor. Sevgili canavarlarım, sevgili fizik canavarlarım. Diyor ki içleri diyor dolu K ve L cisimleri şekildeki gibi sıvı içerisinde dengededirler. Buna göre bunların neleri kesinlikle doğrudur, neleri eşittir kesinlikle diyor. Şimdi ben şunu söyledim. Dedim ki bak, Eğer cisimler sıvı içerisinde tamamıyla askıda duruyorlarsa bu adamların her ikisi içinde cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir. Ama yüzüyor olsaydı küçük, dibe batıyor olsaydı büyük olacaktı öz kütlesi sıvıdan. Ama tamamı batık yüzüyorsa, askıda kalıyorsa öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit. O halde burada öz kütlelerin eşit olduğu kesindir. Ama kütlelerin ve hacimlerin eşitliği hakkında bilgi veremem. Çünkü kuvvetle ilgili bir bilgim yok. Yani ağırlıkları ya da kaldırma kuvvetleri hakkında bir bilgiye sahip değilim. Buraya dikkat edin. Sevgili fizik canavarları diyor ki ağırlıkları eşit diyor. K, L, V, M cisimleri sıvı içerisinde şekildeki gibi duruyorlar. Dursunlar. Bunların diyor sıvıya batan hacimlerinin arasındaki ilişki nedir diyor. E şimdi ben şunu biliyorum. Bu adamların ağırlıkları eşit. E ben bunların kaldırma kuvvetleri ağırlıkları eşitse, ağırlıkları da birbirine eşitse o zaman bunlara uygulanan kaldırma kuvvetleri eşit midir? Değil mi? Yani bununla bunun kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. E şimdi bu adamların ağırlıkları eşit olduğuna göre o zaman F K'ları da eşit midir? F K'ların eşitse F K dediğin şey nedir? F K dediğin şey V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. O zaman aynı sıvıda aynı yer çekim ivmesinde eşitse bunlar. O zaman V batanlar da nedir? Eşittir. O halde demek ki K'nın ve L'nin sıvıya batanları birbirine eşittir. O halde şöyle yazalım. Şu tarafa yazayım isterseniz. Ya da alta yazayım. V K V L'ye eşittir. Batan hacim için söylüyorum. M'ye geldiğimizde M'de kaldırma kuvveti ağırlıktan küçük. E şimdi bu adamların ağırlıkları eşit. O zaman bunun kaldırma kuvveti daha küçük olduğuna göre o zaman bunun batanının daha küçük olması lazım. O zaman burada V M'nin ne olması lazım arkadaşlar? Daha küçük olması lazım diyeceksiniz. Peki sevgili fizik canavarlar. Şimdi bir heterojen karışım veriyoruz. Heterojen karışım için şunu söylüyor ki birbirine karışmayan D bir ve D iki öz kütlesi sıvılar içerisinde eşit hacimli K L cisimlerinin denge durumları verilmiş. Peki. Şimdi ben şunu biliyorum. Bu adamların öz kütleleri yani sıvıların öz kütleleri için D iki D birden büyük müdür? Kesin. Zeytinyağı su gibi düşün. Su burada, zeytinyağı burada. Ama L D ikide battığı için bir sefer L'nin öz kütlesi D ikiden büyük. E K'nın öz kütlesi de D bir eşit. O halde burada sıralamayı, hepsi için sıralamayı şöyle yapabilir miyiz? D L burada en büyük. Sonra D iki. Sonra da D bir ile D K birbirine eşit diyebilir miyim? Elbettedir. Burası çok önemli bir sıralama. Şu sıralamaya dikkat edin. Tekrar bakabilirsiniz bu sıralamaya.
Peki şöyle söylüyor. Diyor ki bunlar eşit hacimli. E kardeşim eşit hacimliyse bunların hepsi de battığı için o zaman bunların batan hacimleri eşit demektir. Batan hacimleri her ikisi için de V kadar demektir. O zaman K'ya uygulanan kaldırma kuvveti L'den büyük müdür? Kaldırma kuvveti nedir? V batan çarpı D sıvı çarpı G. E şimdi tamam. Bunların batanları eşit. Ama L'nin bulunduğu sıvının öz kütlesi daha büyük. E sıvının öz kütlesi ne kadar büyükse kaldırma kuvveti de o kadar büyük. O zaman L'nin kaldırma kuvveti daha büyüktür. Bu öncül yanlıştır arkadaşlar. L cisminin öz kütlesi D ikiden büyük müdür? L'nin öz kütlesi D ikiden büyük müdür? Bakın görüyor musunuz? Evet, büyüktür. Kesinlikle büyüktür. K'nın öz kütlesi D ikiden küçük müdür? K'nın öz kütlesi D ikiden küçük müdür arkadaşlar? Bakın görüyor musunuz? Kesinlikle küçüktür arkadaşlar. Kesinlikle doğru söylüyor. O halde ikinci ve üçüncü öncül benim için ne olacaktır arkadaşlar? Doğru olacaktır diyeceğiz. Evet sevgili fizik canavarları. Bir videonun da sonuna geldik. Ümit ediyorum bu videoda sizin için faydalı olmuştur. Bu videoda gelişmenize katkı sağlamıştır. Lütfen videodaki soruları seyrettikten sonra bir sonrakinde de soruları görür görmez siz çözün. Baştan itibaren siz çözün, durdurun, siz çözün. Çözemezseniz soru çözümlerine bir daha bakın. Bu öğrenmenizi kalıcı hale getirecektir. Her zamanki dediğim gibi ne yapıyoruz? Çevremize fizik canavarından bahsediyoruz. Aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basıp, yorum yapıp, e, zili açıp bildirimlerin gelmesini sağlıyoruz. Katkı ve katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşene kadar kendimize çok ama çok iyi bakıyoruz. Hoşça kalın benim fizik canavarlarım.